Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Rusya ile paralı askerler olan Wagner grubu arasındaki çatışma isyanı başlattı Wagner grubu. Başındaki Prigojin'dir. Kendisi Putin'in çok yakın bir arkadaşıdır. Moskova'nın güneyinde Wagner konvoyu görüldü. Çeçen lider Ramazan Kadirov isyanı yok etme vaadi bulundu kendisi ve kabul edildi. Grupları Wagner'in üzerine doğru gitmekte. Rusya lideri Vladimir Putin televizyonda yaptığı açıklamada sırtımızdan bıçaklandık dedi. Rusya'da paralı askerler grubu Wagner sahibi Yevgeny Prigojin orduya karşı isyan çağrısı yaptı. Ancak Prigojin askeri darbe girişiminde bulunduğunu iddiasını reddetti. Kremlin Prigojin'in silahlı isyanla suçlandı. Prigojin güçlerin Ukrayna'dan Rusya'ya girdiğini ve Rostov-Don kentindeki önemli noktaları ele geçirdiğini duyurdu. Prigojin Rus ordusunu Ukrayna'daki Wagner güçlerine karşı füze saldırısı düzenlemekle suçlandı. Rusya'nın Savunma Bakanı suçlamaları reddetti. Kendilerine suikast düzenlendiğini, saldırı yapıldığını söylendi Wagner. Bu Rus Savunma Bakanlığı reddetti. Prigojin bir video yayınlayıp Savunma Bakanı Sergey Shoigu ve Genelkurmay Başkanı Werner Gerasimov'un kendisiyle buluşması halinde kenti elinde tutup Moskova'ya yani kendileriyle görüşmemesi halinde Moskova'ya doğru yürüyeceklerini tehdidinde bulundu. Moskova'da terörle mücadele önlemleri yürürlüğe girdi. Sokaklarda zırhlı araçlar görülmeye başlandı. Yani geri tedbirler alınmaya başlandı. Kendisini isyancı olarak nitelendirildi. Prigojin bir var olma savaşı vermekte ve ne kadar gücünü gösterirse sözünün ve kendisinin de Kalma sürecinin artacağını biliyor ve kendi birlikleriyle savunmaya geçti. Moskova'ya doğru yürüme fikri var. Çünkü merkez orası, sözünün dinlenmesi için oraya doğru harekat etmesi lazım. İki tane yakın uçak düşürüldü. Şu an bir bekleme süreci var. Acaba barış mı olacak veyahut çatışma büyüyecek mi? Prigojin'e karşı bir saldırı düzenlendiğini tahmin edilmekte. Bu kadar öfkeli bir şekilde devam etmesinin sebebi kendisinin ve çevresine karşı bir saldırı mı düzenlendi? Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz.